için önemli şu an.
Aynen, bizim için önemli.
Evet. <laughs>
Aslında Almanya'daki amcalarını mı aradın? Ne yaptın?
Ama yok ya şey gelecekmiş de Cihan'la Özgür burada bizi destekleyecekler. Sağ olsunlar. Daha Burak bizi bitir.
Zaten bir de şimdi şöyle bir şey. Full yardırdın mesela, yardırdın. Yeni rank gelecek. Hala sen mola vermedin. Devam edersin, yeni rankta bir daha yardırmaya başlıyorsun. Sıkıntı o iş.
Bünye kaldırmıyor.
Ben son 2 aydır, bak sen Nimo'ya geldikten bir ay zorlu geçti benim. Ondan sonra diğer 2-3 aydır full şeyim böyle. Dizi izle, dışarıya çık. Kendime vakit ayırabiliyorum ya. Dizi bitirin. Dizi önerisi olan var mı?
Dark'ı izledin mi?
Ne?
Dark.
İzlemedim. Ben kanka yeni nesil film sevmiyorum. Eski çağ olacak.
Ya çok seversin Dark'ı ya hiç sevmezsin ya.
Telefon
Çok karışık.
Evet.
Prison Break izlemiştir ya.
Vikingleri falan izlemiştir o zaman.
İzlemedin mi?
Abi Dark Vikingleri bitirdim yani.
Prison izlemedin mi?
Yok, Prison Break'i izledim.
Oo.
İzledim. Tamam. Uyuşturucuyla alakalı değil mi?
Yok, hayır.
Yok, hapishane
Yok abi. Hapishane.
Hapisten kaçış.
filmi.
Onu izlemediysen var ya bütün sezonlarını soluksuz izlersin.
Hapishane dizisi.
Mutlaka izle.
Prison Break. Bakayım bir.
Aynen.
Senin izlediğin şey olabilir abi.
Yabancı listesinde bir numara.
Breaking Bad olabilir. Cihan abi.
Ha, Breaking Bad aynen.
Aynen Breaking Bad.
Aynen.
Ya şey bir adam öğretmendi.
Aynen aynen. Muazzamdı ya.
Onu da
Narkoz da var, o da güzel.
Narcos'u da izledim.
Eski çağlar Viking'i izlemişsindir o zaman.
Of, o en son onu bitirdim. Ondan sonra bulamadım. Bir Barbarian var.
Game of Thrones.
Game of Thrones'u izlemem kanka ben ya.
Game of Thrones.
Niye biliyor musun?
İzlemedin mi? İzlemedin mi gerçekten?
İzle. Niye biliyor musun kanka?
Hayır ya.
Oturup var. Söyle.
Şey ya kanka, Ego aradı. Diyor ki ben de geleyim işte konuşalım. Şey izleyiciler habire diğer yayıncılar da gelsin. Hani burada şey var ya şimdi. Şu Faslı var ya.
Tamam.
Faslı'nın yanında bir sürü yayıncı var ya. Abi diyorum ki diğer yayıncılar anlamaz bizim etkinliğimizden.
İzleme lan.
Alo alo. Heh, tamam geliyor tamam.
Ha, şerefsiz geldi.
Esselamun aleyküm ve rahmetullah kardeşlerim.
Aleykümselam.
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 Mevzu var dediler.
Evet Ego, sen kaç basıyorsun kardeşim?
Kanka ben BMW işimi koydum sahibinden ne?
Heh.
Benim başka mal varlığım yok. Bir de Caner var. Onu para etmiyor.
<laughs>
Bir saniye. Ego sözüm vardı bana. Bana dedi ki roket atacağım.
Kanka sana sözüm vardı. Ama baktım sen işte sen çekilmişsin daha bu saatten sonra niye?
Nerede, at hadi. Bana at. Hayır, çekilme değil. Bana atacaksın. Benim orada ne kadar yüksek olsa benim için o kadar iyi. Senin bana sözün var. Bana gidip atıyorsun şu an.
Bir dakika, roket kaç para?
Parasını ben bilmem.
Ben de bilmem.
Nasıl? Allah Allah, öyle bir şey mi var?
Parası ucuz. 1000 lira gibi bir şeydir. 1500 lira falandır.
Benimki.
Ego siz beni arayıp arayıp ben size 10.000 10.000 TL'yi döşüyorum ama.
Nasıl 1500 lira falan ya? 10.000 10.000. Lan sen bak Ersin'in yayındaysın, küfür etmeyeceğim de.
Aynen, dikkat edelim.
Ben sana senden para istediğimde nereye gitti? Azerbaycan'a gitti. İşte Elazığ'a gitti. Diğeri nereydi?
Olsun.
Motora gitti bir tane.
O şey, o kutu açılımı, onu dahil etmeyelim.
Şerefsizsiniz siz.
<laughs> Adam kendi motor almış ya.
Bir tanesi hayır. Hayır lan öyle motor değil ya. PUBG'de kutu açılımı var ya.
Biliyorum biliyorum. Aynen. Abi o da o fiyatta, o da o fiyatta zaten.
Kutu açılımına gitti. Kanka ben UC yollayayım sana ya.
Evet.
Perdijital'de param var.
<laughs>
Dur bakayım. Yok Perdijital'de de yokmuş kardeşim dur. Sen yayında mısın Cihan?
Değilim kanka.
Tamam sana Lan
Hayır, konumuz o değil şu an. Konumuz
Bir daha.
sana olan hakkım işte sana atacağım Ersin.
o değil.
Bir saniye bak boş yapıyorsun şu an Ego. Bundan sonra beni hiç kimse arayıp sormasın abi.
Ya yazıklar olsun işte.
Ciddiyim.
Sen çok paradan sonra çok değiştin ya. Vallahi yazıklar olsun ya. Dur bir dakika, uçak ne kadarmış?
Şu adama bari bir roket at hadi.
Kanka
Bir boka yarar.
adı ne adı? Adı ne?
Orada yazıyor roket var bak.
Hayır, görüntüsünden belli olur da. Sen burada uğraşamazsan boş ver ya.
Ben var ya ballanacağım. Ben de yayındayım. <laughs> Yayındayım, ballanacağım.
O bulmak istemiyor. O bulmak istemiyor.
<laughs> Yani düşünmen yeterli, sağ olasın ya.
Ha? Para yağmuru var.
İzleyiciler de şey yapmış herhalde, senin yanına gelmiş.
Duymuyor. Alo.
Konuşamıyorum.
Konuşuyor.
Alo, gel sesin geldi.
<laughs>
<laughs> Sakin. <laughs> Bekliyoruz öyle kardeş.
Çok çok kalbim kırıldı bir anda.
Ne oldu?
Kardeş biz bir para yükledik ama şey yollayabiliyoruz.
Heh.
Şanslı kedi.
Biz o kadar
<laughs>
Şans
Kaç?
Abi yıldız ataydın ya.
200 dolara şanslı kedi aldık. Doğru mu?
Bilmiyorum. Öyle mi Okan?
Şanslı kedi. Abi sen abi en iyisi şu an roket yani.
Pahalısı herhalde bu.
Roket bir de dragon var orada. Sen birini yapıştır istiyorsan.
Ha para gitti.
Para gitti.
Attım.
Attın mı?
Attım hani?
<laughs>
Hani
Ne yaptın? Bakayım.
Buralarda
gözükmedi.
Hani?
Kaç?
Oynuyor lan.
Dragon mu attın abi sen?
Oyluyorlar.
Evet.
Biz oylamadık. Aa geldi.
Ben görmedim.
Oy!
Şimdi spam'a gelecek birazdan.
Çok pahalı bu. Ah, kalbim.
<laughs>
Ah, Okan IBAN'ı veriyorum, onu yollarsınız değil mi? Bir canım sıkıldı çünkü. <laughs> Kardeşim neyse biz kaçalım. Elimizden bu kadar geldi.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Sağ ol, düşmen yeterli kardeşim.
Ne demek, İnşallah kazanırsınız.
Eyvallah.
New York'tan gelirken bana çikolata al.
<laughs> Sağ ol kardeşim.
<laughs> Yani çok öpüyoruz sizi. Başarılar dileriz.
Eyvallah. Sağ ol. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Oha Ersin!
Ne?
Şaka yaptım, bir şey yok.
Oğlum yapma şöyle bir şey ya. Banla banla banlayın. Banlayın şunu ya.
Abi korktum vallahi korktum ya.
Bence bana hak etti bu arada.
O, seni sessize alacağım lan. Bir daha yapma sakın. <laughs> Sunucuda
Senin kanalı ben bir günlüğüne banlayayım da görsen şakayı.
Onu ben var ya Sait abi son 30 saniye kala yapacak.
Oğlum yapma şöyle şeyler ya.
Ay.
Ne korkuttu lan bu abi, var ya bir F5 attım sayfayı görmen lazım. Elim.
Lan ben bak düşün, ben F5 atıyorum. Hatta çıkan sayıyı diyorum o 69 milyon mu hani.
Abi senin daha
Ey Allah'ım ya.
Abi hadi 50 saniye.
Hadi.
Lan hareket etmiyorlar değil mi adamlar? Şimdi bak elleri hareket etmiyor sana.
Bizde
Kanka yok. 40 saniye.
Aldık abi, aldık.
Tutunun arkadaşlar.
Uçuşa geçiyoruz abi.
Ne?
Son 30 saniye.
2 milyon fark var. Abi kapanmaz bu normalde de. Birden basarlarsa böyle.
Oğlum adamın beni korkutan yanı yayında olması. Yayında olmasa korkmayacağım da.
Ben o yüzden korkuyorum ya. Size dedim yayını kapatıp gitsin deyin de.
17 saniye. Abi bakıyorum hala var ya
10 saniye abi.
14 10 saniye son 10 abi.
Yok abi.
Atamaz artık abi.
9 8 7 6 4.
Bitti abi.
Yapamazlar değil mi? 3 saniye.
Yapamaz.
Birinci olduk. Ay. Ay. Abi ya. Eyvallah, çok teşekkür ederim. Bitti bitti ya sonunda ya. Aldık birinciliği.
Abi chat bir anda durdu bende bu arada. Şu an yeni başladı abi aynen.
Ya kalbim var ya çıkacak ya çıkacak.
Abi boyunca iki yonca
Evet. Şu an durdu ve biz birinci olarak gözüküyoruz değil mi?
etkinlik Evet, evet abi.
Şu an no 0 yazıyor tıkladığımda.
Number one
Yapma.
Kanka birincisi sakin ol.
yazıyor bende.
Birincisi sıkıntı yok.
Ha. Ay ben ulan nefes alamıyorum. Derin nefes alamıyorum şu an. <laughs> Derin nefes almam lazım, alamıyorum ha.
Abi.
Zirvede.
Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim.
ederim,
Hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Buradaki ödüllere de konduk. New York bizi beklesin. En güzeli de şu kupayı çok erken bekliyorum ya. Nimo Glory kupası. Ona erken ulaşabilirsem çok mutlu eder beni ya.
Tamam, mesaj alındı kardeşim.
<laughs> Özgür Bey buradasınız değil mi? Arkadaşlar destekleriniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Yani sizin sayenizde oldu zaten. Başka şekilde olamazdı. Huh! Tamam, derin nefes alabildik. Evet bitti ya. Bitti ya sonunda ya. Abi var ya o kadar kurgu yaptık bir şeyler. Hani kim 10 milyon dedi ya? Nerede bu 10 milyon?
Kim onu
Atmayı mı unuttular? Ne oldu?
Hayırdır ne oldu?
Nerede 1 milyon diamond?
Hep o Cihan abi.
Ay.
Abi adam da var ya yayını kapatmıyor var ya dedim kesin bir şey yapacak ha.
Hala yayında mı kanka?
Yayındadır o ya.
Kapatıp gitsin artık.
Kapatmamış, hala kapatmamış ya.
Kapatmamış mı?
Peki o şey yapmıştır ya, olayı yanlış anlamıştır.
Uyuyor mu kaldı acaba?
Bakayım. Alo. <laughs> Alo. Kanka sesim geliyor mu?
En son bir 2 milyon elmasları var diyorlar diyor.
Öyle bir şey diyorlar.
Abi hep flört ya.
Ne oldu ya? O
Şimdi bu Rakibin ruh hali nasıl biliyor musunuz abi şu an?
oyuncular abi.
Rakibin ruhu yok ki hali olsun.
Sanki abi ruh halleri
yıkılmışlar.
<laughs> Vallahi yarışmacı arkadaşlarla başarılar dilemiştik zamanında. Aldık. Güzel oldu. Bir tane alalım yani. Bu Nimo Star etkinliğinden bir tanesini kapalım yani. Bunu biz kazandık. İleridekilere de bakacağız. Bakacağız diğer etkinliklerde artık. Abi bu neydi ya? Bir sürü kurgu vardı işin içinde. Son dakikaya kadar kalpler var ya durdu ya. Nefesler tutuldu, bekledik yani.
Son 3 saniye kalmış, Ersin soruyor yapabilirler mi diye.
<laughs> Ya hala bekliyorum. Gerçekten hala bir şeyler olacak böyle bekliyorum yani. Ha, görmedin mi 10 milyondan bahsediyorlar falan, yayında göstermişler. Hani bunlar neydi ki, dedikodu muymuş öylesine ya?
Abi çok arka planda.
Yok bana
Sana sonra ben onu.
Bayağı kişi yazdı bana onların dilini bilen. Cidden öyle muhabbetler çevirmişler de 10 milyon falan değil 1 milyon dediler bana.
Diyor göstermişler ekranda falan hani.
Aynen abi o olay da var da. Anlatırım ben sonra sana.
Herhalde gerçek değil.
Neyse sonuç olarak büyük Türk toplumunun gücünü gösterdik abi. Birlik olduk, Dirlik olduk.
Vallahi.
Herkesin eline, emeğine sağlık.